Merhabalar arkadaşlar, Almanca B1 kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden 1461. kelimemizden devam ediyoruz. Der Hersteller, yapımcı, imalatçı, üretici anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz: Ist Ihr Handy kaputt? Wir schicken es an den Hersteller zurück und lassen es reparieren. Telefonunuz bozuk mu? Onu üreticiye geri gönderiyoruz ve tamir ettiriyoruz. Das in die Telefon zurückschicken, geri göndermek, reparieren, tamir etmek, onarmak anlamlarına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada ilk cümlemizde arkadaşlar fiil ile öznenin yer değiştirilerek bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Burada sein olmak fiili ihr Handy öznesine göre çekimi arkadaşlar ist oluyor ve cümlenin başına alınarak da bir soru cümlesi oluşturulmuş. Ihr Handy arkadaşlar, burada Handy'nin artikeli das olduğu için Ihr'ın bir takı almasına gerek yok. Ve i ya da i'nin büyük yazılması da burada sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Yani telefonum değil de arkadaşlar telefonunuz şeklinde çevirdik. İkinci kısma baktığımız zaman wir schicken es an den Hersteller zurück. Burada arkadaşlar zurückschicken fiilinin kullanımını görüyoruz. Zurückschicken ayrılabilen bir fiil olduğu için arkadaşlar burada ikinci kısımda zurück cümlemizin sonunda yer alıyor ve schicken kısmını arkadaşlar wir öznesine göre çekimliyoruz. Neyi yolluyorlarmış? Burada es'i yolluyorlar arkadaşlar. Burada es kullanılmasının nedeni de ihr Handy, yani Handy'nin artikelinin das olması. Yani burada telefondan bahsettiğimizde es kullanmamız gerekiyor. Kime arkadaşlar? Üreticiye bir yönelme durumu var. Devam ediyor. Akkusatif durumu kullanılmış. An den Hersteller'de arkadaşlar. Hersteller'in artikeli der. Der artikeli de akkusatifte değişen tek artikel den oluyor. Bundan dolayı an den şeklinde yazıldı. Üçüncü kısımda da lassen fiilinin kullanımını görüyoruz. Lassen'da arkadaşlar eğer bir tane daha fiilimiz varsa cümlenin sonuna gidiyor. Burada reparieren fiili arkadaşlar herhangi bir çekime uğramadan cümlenin sonunda yer alıyor. Es ile de kastedilen arkadaşlar das Handy. Yani burada Handy'nin artikeli das olduğu için bundan dolayı es kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. 1462. kelimemiz herunterladen, indirmek. Ich habe mir Musik aus dem Internet heruntergeladen. İnternetten kendime müzik indirdim. Die Musik, müzik. Das Internet, internet anlamında geliyor arkadaşlar. Burada herunterladen fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Yardımcı fiilimiz haben, yardımcı fiili. Aus dem Internet'te arkadaşlar dativ durumunun oluştuğunu görüyoruz. İnternetin artikeli das, das artikeli de dativ durumuna dem'e dönüştüğü için aus dem şeklinde yazıyoruz. 1463. kelimemiz herunterfahren, kapatmak. Zum Schluss musst du den Computer herunterfahren. Sonda, yani son olarak bilgisayarı kapatman gerekiyor.
Der Schluss son, bitim, kapanış. Der Computer bilgisayar anlamına geliyor. Burada arkadaşlar zu propozisyonunun kullanımını görüyoruz. Zu da her zaman datif kullandığımız için Schluss kelimesinin artikeline bakıyorum. Der, der artikeli datif durumda dem'e dönüştüğü için zu dem şeklinde yazıyoruz. Kısaltılmış arkadaşlar zum oluyor. Ve ardından müssen modal verbinin du'ya göre çekimini görüyoruz. Muss oluyor. Müssen modal verbi kullanıldığı için arkadaşlar herunterfahren fiili cümlemizin sonunda yer aldı. Herunterfahren'de arkadaşlar akkusatif kullandığımız için der Computer'da akkusatif durumu oluşmuş. Computer kelimesinin artikeli der, der artikeli de akkusatifte değişen tek artikel den olduğu için arkadaşlar cümlemizde den Computer şeklinde yer aldı. 1464. kelimemiz mir klopft das Herz. Kalbim çarpıyor, kalbim küt küt atıyor. Ich bin ganz nervös, mir klopft das Herz. Çok gerginim, kalbim küt küt atıyor. Sein olmak anlamına geliyor arkadaşlar. 1465. kelimemiz das Herz, kalp. Wir müssen Ihr Herz untersuchen. Kalbinizi incelememiz gerek. Yani muayene etme durumu var. Untersuchen, muayene etmek anlamına geliyor. Burada arkadaşlar müssen modal verbinin kullanımını görüyoruz. Müssen modal verbi kullanıldığı için untersuchen fiili cümlemizin sonunda herhangi bir çekime uğramadan yer aldı. Untersuchen'ı akkusatif kullandığımız için ihr Herz'te arkadaşlar akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Herz kelimesinin artikeli das. Das artikeli akkusatifle değişmediği için burada ihr'ın herhangi bir takı almasına gerek yok. Ve i'nin de büyük yazılması arkadaşlar burada sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Yani kalbiniz şeklinde çevirmemiz gerekiyor. 1466. kelimemiz herzlichen Glückwunsch, tebrikler. Yani buradan içten bir tebrik, kalpten bir tebrik var. Herzlichen Glückwunsch, tebrikler. Dediğimiz gibi içten ve kalpten bir tebrik etme durumu var. 1467. kelimemiz heute, bugün. Heute kann ich etwas früher nach Hause gehen. Bugün eve biraz daha erken gidebilirim. Gehen gitmek, früh erken anlamına geliyor. Burada arkadaşlar cümlemizin başında heute kullanıldı. Ardından fiilimiz, daha sonra öznemiz geliyor. Können modal verbinin eş öznesine göre çekimi kann oluyor. Können modal verbi kullanıldığı için arkadaşlar gehen gitmek fiili cümlemizin sonunda yer aldı. Früh kelimesi burada früher ile kullanılarak arkadaşlar daha erken anlamına geliyor. Yani sondaki e takısı arkadaşlar daha anlamı verdi. Heute kann man sich eine Welt ohne Internet nicht mehr vorstellen. Bugün artık internetsiz bir dünya hayal edilemez. Sich vorstellen, kendini tanıtmak, die Welt, dünya, sich dativ etwas vorstellen, bir şeyi tasavvur etmek. Burada arkadaşlar man kullanıldığı için sich dativ değil de normal sich vorstellen şeklinde bir kullanım oldu. Genel bir durumdan örnek veriyoruz. Können modal verbi kullanıldığı için arkadaşlar burada vorstellen cümlemizin sonunda yer aldı. Ve sich vorstellen refleksif bir fiil olduğu için ve öznemiz burada man olduğu için arkadaşlar sich kullanmamız gerekiyor. Eine Welt'te arkadaşlar Welt kelimesinin artikeli die olduğu için burada gördüğünüz gibi e takısının geldiğini görüyoruz.
1468. Kelimemiz zurückkommen, geri dönmek, geri gelmek. Frau Müller kommt in 8 Tagen zurück. Bayan Müller 8 gün sonra geri dönecek, dönüyor. Der Tag gün anlamına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelersek burada zurückkommen fiilinin ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz. Zurück cümlenin sonuna geliyor. Kommen fiilini Frau Müller öznesine göre çekimliyoruz. In 8 Tagen birebir çevirirsek 8 günün içerisinde anlamına geliyor. Aslında bir bulunma durumu var gibi düşünebiliriz. Burada da arkadaşlar Tag kelimesinin çoğul durumda, datif durumunda nasıl yazıldığını görüyoruz. Tagen şeklinde cümlemizde yer aldı ama datif hali arkadaşlar, dikkat edelim. Çoğul durumda datif incelememizin nedeni de burada acht kullanıldığı için, yani birden fazla olduğu için. 1469. Kelimemiz heutig, bugünkü, günümüzdeki. Die heutigen Computer können viel mehr als noch vor ein paar Jahren. Bugünün yani günümüz bilgisayarları birkaç yıl öncesine göre çok daha fazlasını yapabiliyor. Der Computer bilgisayar anlamına geliyor. Burada arkadaşlar der Computer'ın die artikeliyle kullanılmasının nedeni kelimemizin burada çoğulda kullanılmış olması. Computer kelimesi çoğulda kullanıldığında da arkadaşlar aynı şekilde yazılıyor ama artikeli çoğul die artikeli oluyor. Bundan dolayı heutig'den sonra arkadaşlar en takısının geldiğini görüyoruz. Die heutigen Computer arkadaşlar öznemiz olduğu için burada können modal verbi çoğula göre çekimleniyor. Neden? Çünkü die heutigen Computer arkadaşlar çoğul olduğu için. 1470. Kelimemiz videomuzun son kelimesi von hier, buradan anlamına geliyor. Von hier hat man eine herrliche Aussicht. Buradan harika bir manzara var. Buradan harika bir manzara görünüyor. Herrlich, şahane, harika, enfes. Die Aussicht, manzara, görünüm, görünüş anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi inceleyelim. Burada arkadaşlar öznemiz man, haben sahip olmak fiilinin kullanımını görüyoruz. Man öznesine göre çekimi hat oluyor. Haben'da akkusatif kullandığımız için eine herrliche Aussicht'te akkusatif durumu inceliyoruz. Aussicht kelimesinin artikeli die. Die artikeli de akkusatifte değişmediği için arkadaşlar burada ein'den sonra e takısının geldiğini görüyoruz. Ve araya giren nitelendirici herrlich kelimesi de arkadaşlar aynı şekilde burada e takısı alıyor. Son örneğimizde de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.